Merhaba arkadaşlar, Hafize'nin Elinden kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Sipil Dağı'nı göstereceğim. Buraya gezmeye geldik. Çok güzel yerler, muhteşem yerler.
Hey.
Her yerde.
Hey. Ne diyecek?
Seni de çekeyim. Benim kirli kızım. <laughs>
Ama artık ellerim kirlenmiyor. Çünkü bu yeni sabahtan kirlenmiyor ellerim.
Evet. Kirlenmiyor. Biraz gezelim arkadaşlar.
Arkaya gidelim mi?
Nereye?
Tarafa.
O tarafa da gideriz. Çam ağaçları.
Baksana ne güzel.
Evet. Şöyle küçük küçük lavabolar yapmışlar bulaşık yıkamak için.
Şimdi el yıkamak için.
Evet, el yıkamak için de.
Böyle güzel bir sopa yaptım.
Yanımdan yürü anneciğim. Hı.
Bunu da çek, bunu da çek.
Onu da çekeyim, al seni de çekeyim. Benim kızımın bir tane sopası var böyle.
Ama ellerim artık kirlenmiyor çünkü babam yenisini yaptı bana.
Evet. Evet, baban yenisini yaptı.
Kabuklarını da kesti.
Hı hı.
Böyle artık hiç, hiç kabuksuz da kaldı ki.
Şöyle küçük küçük kulübeler var. Herkesin ayrı ayrı piknik yapacağı yerler var. Manzara müthiş.
Orada değil, böyle gel. Buradan gel. Oranın kapısı yok. Kuzum. Ayşem. Ayşe. Ayşe.
Diğer çocuğun adı Ayşe miydi?
Ayşe'ymiş anneciğim. O kadar güzel büyük çam ağaçları var ki.
Ufak
Birazdan size bir çam ağacı göstereceğim.
Ayşe'nin oynamayı çok seviyorum ben.
Çok süper. Ayşe ile oynamayı çok mu seviyorsun?
Ayşe.
Hı.
Ayşe oyuncaklarla oynayan ilk kız.
Evet. Ayşe oyuncaklarla oynayan iyi kız. Camisi bile var arkadaşlar bu piknik alanının. Mescidi, lavaboları tertemiz, çok güzel. Ha, tabii biz insanlar olarak biraz temiz değiliz.
Evet.
Piknik yaptığımız alanlarda çöplerimizi bırakıyoruz. Halbuki her yerde konteynerler var.
Um, bu fikrin kanlarını güzel ama yine de kirli değil mi? Kirli kısıldı olmuş.
İlk geldiğimizde çok çöp doluydu. Belediye çalışanları hemen temizlediler, topladılar.
Aa, sana. Sen, sana gördüm sana.
Onları da biraz düşünmek lazım. Ortalığa çok çöp atmamak lazım. Efendim anneciğim. Dur şu taraflara gidelim ya, oraya gitmeye.
Hadi oğlum hadi.
Bunlar göremedi önce anne.
Evet, gene geri döneceğiz anneciğim. Şimdi şu anda geziyoruz. O kadar güzel yerler ki. Yani dağın tepesindeyiz şu anda. Dağın tepesinde böyle bir yer yapmak kimin aklına geldi acaba? Ama çok süper yerler. Millet çadır kurmuş. Burada kalanlar var. Serin. Yani bu sıcaklarda buraya gelip burada oturmak, çay içmek çok güzel.
Oynamak,
Evet, oynamak da çok güzel değil mi anneciğim?
yemek yemek, zıplamak ve eller yıkamak.
Gel. Evet. Yemek yemek, sallanmak ve elleri yıkamak.
Bak, şu çiçekler ne güzel.
Ay.
Buraya mı geldi?
Evet anneciğim. Evet arkadaşlar, buralar çok güzel yerler.
Buraya çiçekleri, şu küçük çiçekleri gördüm.
Gelip görmenizi isterim yani. Her piknik alanına yakın lavabo yapmışlar.
Şurada bunu. Yok lan. Annem buraya orada.
<laughs> Soğuk mu? Şu ağacın güzelliğine bakar mısınız? Arkadaşlar tamamen kapatmış dallarıyla, aynı bir çatı gibi. Şu şekilde
Çok güzel bence. Burada bir tane masa var. Burada halıyı serersiniz buraya.
ve masası. Şuraya bakın. Gerçekten çok güzel bir yer. Kozalaklar. Adeta bir çatı gibi kapatmış burayı. Burada çay demleyip içeceksiniz. Yerde ateş yakmak yasak ama mangal yapmak yasak değil. Eğer mangalın üstünde yaparsanız, çayınızı da yani ocak çayı içmek isterseniz mangalın üzerinde yapacaksınız.
Anne.
Çok güzel yerler arkadaşlar. Şuraya bakın, dalları yerlere gelmiş. Yukarıdan aşağı doğru.
Burası da kapısı. <laughs>
Evet, sanki içeri biri girsin diye kapı oluşmuş burada. Şu şekilde.
Şu dikenler de çok güzel. Ben ellerim ben.
Batmasın anneciğim, elleme. Hadi, hadi gel.
Hadi gel diğer tarafa.
Gel.
Tamam. Geliyorum. Ne güzel bak.
İşte bunu gösterecektim bu ağacı.
Hmm, çam ağaçları. Biz geldiğimizde çok boştu. Şimdi bayağı bir insanlar geldi.
Bir sabah erkenden gel.
Herkes sosyal mesafeye uyum sağlıyor. İşte bir güzel ağaç daha. Kocaman. Yaradan Resul ne kadar güzel yaratmış. Kaç yıllık acaba bu ağaçlar? Şuraya bakın.
O kadar değişik ağaçlar var ki.
Ev gibi kapatmış, çatı gibi aynı.
Üç tane ağaç var burada.
Dallarıyla etrafı kapatmış.
Burada kapısı.
Ve o kadar serin ki arkadaşlar, ağacına altına girdiğin zaman gerçekten bir üşüme geliyor insana.
Burası.
Şuraya bakın.
Burası çok soğuk bence.
Şu ağaç çok değişikmiş.
Çok güzel.
Yeni gördüm.
Bir de ortalıkta çöplerimizi dediğim gibi bırakmasak. Kime sorsam ben yapmadım, ben dökmedim diyor ama hepimiz bırakıyoruz. Tertemiz, ne kadar güzel. Belediye o kadar güzel bakmış ki buraya. Çer, çöp, her yerde konteyner var. Yani çöpleri topluyorlar. Kaç tane o manzarayı size çekecektim aslında, gösterecektim sabah geldiğimizde. Kendimden, insanlığımdan utandım. Ki bu nasıl böyle bir davranış, nasıl bir şeydir yani. O manzarayı size çekecektim. Bir saat sonra hani geldiler, güzelce temizlediler ama onlar da insan, biz bu çöpçüleri de düşünmemiz gerekiyor. Yani biz nasıl toplayamıyorsak, tiksiniyorsak onlar da emin olun tiksiniyorlardır toplarken ama işleri olduğu için mecbur kalıyorlar yapmaya. O yüzden yani biraz daha dikkatli olalım Allah, Allah aşkına arkadaşlar. Hepimiz el birliğiyle hiçbir yere çöp atmasak, bakın her yerde çöp kovaları konmuş.
Çürümüş kalmış o da.
Her yerde konteynerler var. O kadar güzel bir piknik alanı ki, çok büyük bir yer yani.
Oldu onu. Sokakta birisi varsa hala
Aşırı derecede büyük bir yer. İşte çeşmeleri, lavaboları, bulaşıklarınızı güzelce yıkamanız için.
Burada da çeşme var yine. Arkalanıyor. Aa, burada iki tane var. Ellerim yapışır şu an.
Bakın ağacın dibinde bırakmışlar çöpü. Ya hemen şurada, hemen şurada konteyner var. Ne kadar bir mesafedir ki o çöpü oradan kaldırıp oraya atmak ne kadar zor olabilir?
Burada da var hem çöp.
Yani burada da bulaşıklarınızı yıkarken eğer hani çöplü tabaklarınız falan varsa hemen kenarlara, iki kenara da ayrı ayrı çöp kovaları koyulmuş küçük küçük. Yani bilmiyorum. Bugün ben insanlığımdan gerçekten utandım. O işçilerin o çöpleri toplaması ne kadar zor. Poşetlerle de değil, karpuz kabuklarınız resmen çöp kovası boş duruyor. Çöp kovasının yanına dökmüşlerdi. Yani o manzarayı çekip göstermek istiyordum. Olmadı ama gene de dile getirmek istedim arkadaşlar. Tertemiz. Bir tane bile yerde çöp bırakmadılar. Yani sabahki manzarayla şu anki manzara ne kadar değişik.
İşte orada bir kapı var.
Evet. Şuradan geçelim anneciğim.
Bu ağaçların kapısı olduğunu bilmiyordum.
Kime söyleseniz, kime sorsanız ben çöp bırakmam, ben gittiğim yeri temiz bırakırım, ben böyleyim, ben şöyleyim diyoruz. Gerçekten evlerimizi temizlediğimiz kadar herkesin evine gitsen çamaşır suyu kokar. Ama böyle yerlere geldiğimiz zaman bir iki tane de olsa hani domates doğruyoruz, salatalık doğruyoruz, onların çöpüne aa kurur gider. Kurur gider değil işte arkadaşlar. Eğer yiyecek hayvan yoksa, orada başka bir şey yoksa o çöpler kalıyor, kokuyor, sinek yapıyor. Ertesi bizden sonra gelen insanlar da onlar da yani pis bir manzarayla karşılaşıyor. Kim bilir neler söylüyorlar içlerinden. Ona göre hani hepimiz temiz ve dikkatli olmamız gerekiyor bence. Ne kadar güzel.
Anne!
Efendim anne.
Burada bir sürü kozalak var.
Evet anneciğim.
Hep kozalak, hep kozalak, hep, hep kozalak.
Evet.
Neden hep kozalak var?
Şimdi sizi muhteşem bir ağaçla daha tanıştıracağım. Benim çok hoşuma gitti.
Kozalak.
Hepimiz biliyoruz ki piknik yapmayı çok seviyoruz. Ağaçlarla, doğayla iç içe yaşamayı çok seviyoruz. Ama biraz daha temiz olursak diyorum, gene vurgulayarak söylüyorum. Biraz daha temiz olursak bilin ki dünya gerçekten daha temiz yer olacak. Ne oldu annem?
Ben sadece öksürdüm.
Evet. Şuraya bakın, salıncak yapmak için mükemmel bir ağaç. Dalını ta nereden nereye uzatmış.
Bizim oturduğumuz yerde de ağaç çok güzel.
Evet. Her yer mükemmel, çok güzel. Evet arkadaşlar, İzmir Kemalpaşa'ya gelip de buraya uğramadan gitmeyin bence. Gelirseniz Sipil'e uğrayın mutlaka. Kışın ayrı bir güzelliği var, yazın ayrı bir güzelliği var. Kışın kar yağdığı zaman herkes buraya toparlanıyor. Çünkü biliyorsunuz İzmir'de kar pek tutmuyor. Hani çok da yağdığı söylenemez ama burada çok güzel kar manzarasıyla buluşuyorsunuz. <laughs> Çok güzel oluyor.
İşte bizim oturduğumuz yerin ağacı.
Evet. Bir mükemmel ağaç daha. Evet arkadaşlar. Bu ağaca ilk geldiğim gördüğümde Allah'ım inanamadım, bu nasıl güzel bir ağaç. Şimdi içine doğru geliyorum ağacın.
Bu ağacın tepesine de çıkılıyor arkadaşlar.
Bakın bir dalı şöyle uzamış yerden ta oraya kadar. Şu şekilde. Şuraya bakın, çatı gibi kapatmış.
Ben de buna at gibi biniyorum.
Evet.
Bunu ben misiniz?
Bakın o kadar güzel ki.
Burada taştan
Şu ağaca bakın.
Bu dağın bir de tepesi de var. En aşağısı da var arkadaşlar.
yapabilirsiniz.
Çok
Buradan yapabilirsiniz.
Yaradan ne kadar güzel yaratmış. Temiz baksak, güzel baksak.
Buradan geçebilirsiniz.
Yani bizim yaşamamız için ne kadar güzel şeyler var aslında.
İkili.
Burası biraz daha yukarı dağa doğru gidiyor arkadaşlar. Zaten bayağı bir yukarıdayız.
Gelirim tabii ki de.
İşte bakın. Az önce işçiler temizledi ve şu anda manzara bu. Buraya boşaltmış gitmiş. Hemen şurada da çöp kovası var. Yani günah değil mi?
Aferin Sarı.
Toplayanlara da günah değil mi? Ne kadar güzel yerler bakın. Kozalaklar dolu yerler.
Hep kosalak, hep kosalak.
Evet anneciğim.
Neden böyle hep kosalak, kosalak, kosalak doğru?
Demek ki bu hastalık gelmese her hafta sonu zaten burası tıklım tıklım doluyordur kesin. Biz hafta içi geldiğimiz için böyle sakin. Yani çöp dolacak ortalık. Şuraya bakın. Nasıl kozalaklar dökülmüş. Yani boncuk gibi çok güzel görünüyor.
Boncuklar güzel. Basamıyor bu.
Şuraya bakın.
Sevmem boncukları ya.
Ne kadar güzel yerler ya. Aileler oturuyor, semaverlerini yakanlar, mangallarını yakanlar. <coughs> Çok güzel yerler. Sadece sizden ricam piknik alanlarımıza gerçekten güzel bakalım.
O buklar. Nasıl
Biliyorsunuz poşetler gitmiyor yani. Senelerce kalıyor.
Aa, burası ne böyle?
Bakın gazeteyi fırlatmışlar oraya.
Nereden çıktı?
Hani bu e, resmin küçük bir parçası şu çöpler.
Yiyeceğim.
Bakın bardağı kırmış atmışlar. Anneciğim gel şu cam bardağı alalım şuradan, Allah korusun. Güneş vursa.
Nerede?
Lütfen.
Onu ben alayım oradan.
Nerede?
Ağacın altına girmen gerekiyor öbür taraftan. Yani ne kadar güzel yerler arkadaşlar. Yani bu yerlere tertemiz bakmamız gerekiyor. Güzel bakmamız gerekiyor. Yangın çıksa Allah korusun, çam ağaçlarının güzelliğine bakın. Yani hepimiz gezmeyi, doğayı seviyoruz. Azıcık daha dikkat edelim. Azıcık daha dikkat edelim lütfen.
Bu.
Ben yani gerçekten sabahki manzarayı sizlere göstermeyi çok isterdim.
Ta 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 ta. Ta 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 ta.
Ama geldikten bir saat sonra işçiler gelip tertemiz ettiler.
T T T T T T T T T.
Demek ki buraya çıkmamışlar hiç. Ya da görmediler. Her yeri böyle yani poşetler ellerinde, eldivenler ellerinde temizlediler buraları. Ve e, sordum hani işçilerden birine. Dedi ki pazar günü burası tıka basa kalabalıktı ve üç gündür temizliyoruz bitiremiyoruz dedi işçi. Kaç tane işçiyiz burada? Üç gündür temizliyoruz ve bitiremiyoruz. Yani bugün salı, pazar, pazartesi, salı. Üç gündür adamlar buraları temizliyormuşlar.
Hani desem ki çöp kovası yok, konteyner yok, su yok, sabun yok. O da var. Hepsi var. Tuvaletleri tertemiz. Her yerde böyle hani buradaki gibi temiz tuvalet bulamazsınız. Tuvaletleri tertemiz. Her yerde çeşmeler var.
Bunu da şimdi gidip çöpe atacağız.
Hani beş tane şöyle kulübenin yanında bir çeşme var. Lavabo var. Tabaklarınızı, bardaklarınızı yıkamanız için. Her yer çok güzel. Ve bu güzelliğe biz özen göstermiyoruz. Herkes kendi adına, ben kendi adıma yani utandım. Herkes kendi adına azıcık temiz olsa, evlerimizi nasıl temizliyoruz? Kapımızın önünü nasıl süpürüyoruz? Yani burada da yapmamız gerekiyor. Eğer gezmeyi seviyorsak, eğer piknik yapmayı seviyorsak, yani diyebileceğim tek şey, çöplerimizi lütfen temizleyelim. Lütfen.
Burada bile masalar var.
Çok güzel yerler ya, çok güzel yerler.
Her tarafta masa var.
Yerlerden kuleye dur.
Bakın ocak yakmışlar.
Yerlerden var.
Yerde genelde ocak yakmak yasak. E, kozalak toplayıp yakmak yasak. Çünkü bunlar hani tohum olarak geri dönüşecek topraklara düşenler. Ama burada ocak yakmışlar, Allah'tan güzel söndürmüşler. Yani bazı masalara bakıyorum tertemiz bırakmışlar.
Büyük ağaçlar.
Bazı masalar yani
Bizim
Adı
hiç iç açıcı değil.
gittiğimiz yer o kadar pisti ki biz temizledik onları, çöpeleri çöpe attık.
sözleri büyük ağaçlar. O, o bu ne gitmeye oldu.
Yani temizledik. Neyse, sizi sıkmayayım daha fazla. Videomu beğendiyseniz eğer e, beğen butonuna basmayı, zili aktif hale getirmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Bu iki.
Allah'a emanet olun. İnşallah beğenmişsinizdir. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun inşallah. Bu güzelliği de her yeri göstermek istiyorum. Kapatmak bile istemiyorum. Hadi Allah'a emanet olun.